Eski araba oyunumuza hala devam ediyoruz. Araba oyunlarımızı bırakamayız. Arkadaşlar 2 dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, Mercedes aracımızla devam ediyoruz. Bugün sizlerle Mercedes sürüyoruz. Yine Mercedes, yine Mercedes arabamızla karşınızda olacağız. Şimdi arkadaşlar arabamızı kapatalım. Şimdi bekleyin. Bu sesi daha değişik değil mi? Bu daha güzel arkadaşlar. Bu Mercedes ne bilmiyorum. Yani oyunda gözükmediği için sevmiyorum ama içi çok güzel arkadaşlar. İçini gerçekten beğeniyorum. Arkadaşlar 2 dakika bir şeyler sıkıntı çıkmış, onu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, sileceğimiz şu şekilde güzel bir sileceğe sahibiz. Sileceğimiz çalışıyor. Yani güzel bir silecek. Dıştan gözükmüyor. İçten gözüken bir sileceğimiz var. Evet. Korna sesimiz bu şekilde. Dörtlülerimiz şu şekilde yanıyor. Arda aydınlatmalarımız çok güzel. Arka stopları yine. Plakaya arkadaşlar kardeşim yazı yazmadığımı bilmediği için o şekilde yazdım. Sonra işte gördüğünüz gibi Mercedes şeyimiz. Yani tekerleklerimiz, jantlarımız ve içi. Arkadaşlar diğer Mercedeslerden daha değişik. Yani oyundaki diğer Mercedeslerden daha ses, yani daha çok değişik. Hatta bütün arabalardan daha değişik. Şöyle biraz gezelim. Arkadaşlar şarkıyla açmak isterdim ama telif olayı var. O yüzden şarkı açamıyorum. Hayalet ekran mevcut. Gördüğünüz gibi. Mercedes videoda var mıydı ya? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Mercedes videoda var mıydı? Yorumlara yazabilirsiniz. Tabi yorumlar kapalı olmasın. Şöyle biraz yavaş kullanıyorum ki şeridim geçmiş. Ama arkadaki araç bitmişti. İyi sportta. Sportta uçuyor araba. Tamam. Çünkü önde araç. Geçtim bakayım.
Tutamıyorum aracı ya, kontrol edemiyorum. Kafayı yiyorum. O şaşmış. Arkadaşlar sonra aynı bu yolda kaza yaparsam video biter gelsin mi? Gelsin mi sizce? Arkadaşlar bak. Şu kenarda konuşalım. Arkadaşlar bak, o kadar izlenme var. Bak. Mesela bugünkü videom atıyor yani 10 video izlenmiş. Yani 10 kişi izlemiş. Diğer videolarımda 20, 22 falan işte yine izliyorsunuz da. Arkadaşlar o kadar izliyorsunuz. Like atar mısınız? Yani bir like isteriz ya. Bir like atın ya. Hadi 6 like gelirse arkadaşlar diyorum bak 6 like. 6 like gelirse size istediğiniz arabayı bana söyleyin. Bu arabayı yapacağım. Mercedes, BMW fark etmiyor. Hatta yoktur. Eğer arkadaşlar 6-7 like gelirse en az ben dur hatta sizin için en az 4 like, en fazla 7 like, tamam mı? Çünkü ben güveniyorum siz ancak bu kadar atabilirsiniz. Ya bazılarınız da haklı sonuçta yani. Evet arkadaşlar, kim demiş küçük Ray kanalı sahibi Miraç'tan yanlayamaz? Drift atamaz. Aracın frenleri tutması. Araçta fren tutma sıfır arkadaşlar. Geri kaydırma yok ama. Ama çok güzel. Kaydırma. Drift desteği, yanlama desteği var araçta. Tutamıyorum şu an. Vurmazsın değil mi onu? Abi. Çok iyi kurtardık da o taşı biraz sapıttık. Oğlum ben Mercedes'im lan, kimse benimle konuşamaz.
Şimdi arkadaşlar Mercedes'leri olanlar. Şimdi arkadaşlar Mercedes'leri olanlar. Tak, emniyet kemerimi takayım da hadi gideyim. Arkadaşlar bir Mercedes için taklidi yapacağım. Bekleyin, yapacağım. Ya bu mavi araba ne eski püskü ya. Ne kadar çok fakir var ya burada. Gitmişim bir de burada açmışım iş yerimi. Buralar ne kötü, şimdi gezecektim. Tatile gitmeliyim ya. Bu ne ya? Çok eski ya bu araba. En az bir 1900 vardır ya. Onlardaki çok fakirlik ya. Konuşmayacaktım. Şimdi arkadaşlar oyun hasar testine bakacağız. Hadi. Arkadaşlar burada kaza yapmamaya çalışacağım ama hızlı süreceğim. Hiç ayağımı frene bindirmeyeceğim. Hızlı süreceğim ve kaza yapmayacağım. Kaza yaparsam kaybederim. Frene basamam. Uuu. Hayır. Ah. Ağır oldu o. Güzel gidiyorum. Kim bana bela okudu? Hemen burada göreyim. Araba sapasağlam. Abi sen bir yanlamadan duramıyor musun ya? Arkadaşlar şimdi bunu da kaybettik. Şimdi uzun süre dayanacağım bu sefer. Ayağımızı gazdan çekebiliriz ama frene basamayız çünkü frene basak hemen tadı kaçar. Topraktan kaç. Şu şekilde kaçacağım.
Kaza yaptım yine. Ama şu vites de var değil mi? Akıl yok işte. Tamam arkadaşlar, bu sefer kanıtlayacağım kendimi. Güzel sürücü oldum. Arkadaşlar bende bilgisayar olsaydı ETS 2'den bir arkadaşlar videoyu durdurup 2 saniyede diyorum, bak 2 saniye diyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle aracı sporttan almayayım, yani sporttan bırakacağım. Çünkü aracı kontrol edeyim. Evet. Hadi başlayalım. Topraktan biraz önce gidiyordu arkadaşlar. Şahit oldum. Videoyu tekrar eğer görmeyen videoyu tekrar alıp görebilirler. Oradan biri gitti az önce. Şahit oldum. Evet, şu an yavaş gidiyoruz. Bunlar araç iyi gidiyor. Kapıyı yuttu. Vurma, kurtarsak. Fren olayı olsaydı var ya, aslında ben çoktandır kurtarmıştım. Ben. Dur frenli yapalım bir de. Arkadaşlar frenli yaparsak yani anında kazanırım yani, o kadar iyi sürüyorum ki. Arkadaşlar yemin ederim inanın ki hem araç hızlı gidiyor. İnanın ki bu Allah'a kendiniz oynayın bir deneyin. Hani bu oyunları açan oynayanlar bilir. Yemin ederim fren olsa var ya ben mükemmel sürüyorum. Yani zor tutuyorum şu an, yemin ederim çok hızlı gidiyor. Yani sportta hızlı gidiyor. Fren de var. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar videoyu 2 dakika bekleyin, geliyorum. Bekleyin ama durdurmayacağım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şöyle bariyeri sürtmeden arkadaşlar video çekiyorum. Evet arkadaşlar, devam. Arkadaşlar kaza yaptıysam orada durdurunca kaza yaptıysam konuşuyordum, o yüzden durdurdum bu arada, haberiniz olsun. Kaza yaptıysam senin için görmedim. Sen deli misin oğlum? Sen gel lan gel buraya. Şu ana kadar çarpmadı kimse. Yapmak istiyorum. Uy, son anda kurtuldum. Arkadaşlar vurmamışım ki yani. Burada kurtulur ya araba. Böyle bir şey yok ya. Bir şey yok, bir şey yok ya. İki Türk ne oldu? Ya ne oldu? Arkadaşlar tamam, kabul edelim. Hemen geliyorum. Çarptım. Şu an birinin peşinde olacak. Araba pert olsun. Dur ben birini yakacağım, beni sinirlendiriyor. Ben arkadan döneceğim onu. Evet, kaçacak şimdi. Arkadaşlar bir driftimizi atalım ve videoyu bitirelim. Fark ettik mi? Tamam. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye. Bye.